Bu sefer nereye davetsiz misafir oluyoruz? Gelin hep beraber izleyelim.
Öncelikle programımıza hoş geldiniz Veliye Hanım.
Hoş buldum, merhaba.
Öncelikle sizleri, yani şahsınızı tanıyarak başlayalım programımıza. Biraz kendinizden bahseder misiniz bize?
Tabii ben Veliye, yirmi beş yaşındayım. Ee, buraya yeni geldim. Daha öncesinde de turşu yapıyorduk, üretimimiz var. Gedelek'te yapıyoruz üretimi. Bursalıyız. Bu şekilde.
İlk peki mesleğe, yani sektöre başlangıcınız nasıl oldu?
Ben, e, ailem de bu işi yaptığı için bu işi yapmayı tercih ettim.
Kaç çeşit turşumuz var burada?
Burada yaklaşık otuz çeşit turşumuz var. otuz beş çeşit bile olabiliyor. Ama en çok tercih edilenler arasında otuz çeşit turşumuz var.
Bunun yanı sıra bir de zeytinlerimiz var sanırım.
Evet, zeytincilik de yapıyoruz. Zeytinlerimiz de var. E, müşterilerimiz şahi turşuları olarak ev tipinde aile işletmemizde tüketici olmak isterlerse tabii ki bekliyoruz.
Efendim bugün sizlere güzel bir aile işletmesinden seslendik. Kış aylarının vazgeçilmez lezzeti turşularımızdan bahsettik. Bir sonraki durağımızda görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.